Yedi tane stratejik alan belirledik bu değer temelli kalkınma modelinin içerisinde. Birincisi adil, sürdürülebilir, istihdam ve büyümeyi önceleyen kalkınma modelinin geliştirilmesine katkı vermek. İkincisi sosyal uyumu güçlendirecek istihdam odaklı programlara, programlarla gelir ve servet eşitsizliğini azaltmak. Üçüncüsü ikiz dönüşümle öncelikli sektörlerin verimlilik ve rekabet güçlerinin artmasına katkı vermek. Dört, atıl kaynakların üretime dönmesinde, dönmesini de sağlayacak alternatif finans modelleri geliştirmek. Beş, üyelerin ticari kapasitesini geliştirmek. Burada üyeler derken sadece MÜSİAD üyelerini kastetmiyoruz. Aslında MÜSİAD üyelerinin dışına da yönelik ve vermeyi planladığımız hizmetler olacak önümüzdeki dönem. MÜSİAD'ın temel felsefesinin tam tabanında bulunan erdemli hayat ilkesinden hareketle bu değerleri ekonomik ve sosyal hayata yerleştirmeye çalışmak. Yedi, daha güçlü bir MÜSİAD.
Öncelikle vizyon belgesinin nasıl bir karşılık bulacağını ben de çok merak ediyorum ve takip etmek istiyorum.
Özellikle stratejik alan üç ile alakalı soruyorsunuz.
Evet.
Biz geçtiğimiz dönemde başlattığımız özellikle yabancı finansman kaynaklı eğitim programlarını üyelerimiz özelinde vermeye başladık. Hatta adını Yeşil Yaka diye koyduk. Malum bildiğiniz bu karbon ayak izi ve benzeri bazı vergi uygulamalarına yönelik hazırlıklar var. iki bin yirmi altı Ocak ayı itibariyle başlayacak ve daha sonrasında çok daha fazla gelecek. Bizim MÜSİAD olarak bu eksende şu aşamada yapabileceğimiz daha çok üyelerimizi bilinçlendirmek, bu sürece üyelerimizi hazırlamak noktasında bir Yeşil Yaka eğitim programı geçtiğimiz yıl verdik. Bu noktada da aslında yurt dışı finansman kaynaklarıyla ciddi şekilde desteklenen alanlar. Biz MÜSİAD olarak bu, bu alanda ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Yarın merkez biliyorsunuz faiz kararını açıklayacak. Sizin beklentiniz nedir bu anlamda, bir indirim bekliyor musunuz? Bunun için zemin uygun mu?
Biz tabii ki anlamlı bir indirim bekliyoruz. Bunu birkaç kez de ifade ettik. Hatta üç yüz elli dört yüz baz puan arasında bir beklentimiz olduğunu söyledik. Lakin bu stopaj kararı bu beklentimizi birazcık törpüledi gibi duruyor. Dolayısıyla hani iki yüz iki yüz elli gibi bir şey gelirse ben şaşırmam ama aslında ekonomimizin ihtiyacı olan en az üç yüz elli dört yüz baz puan aralığında bir indirim. Çünkü buna bir boşluk, buna bir alan da var. Çünkü Haziran ayında da biz aslında benzer beklentiler taşıyorduk. Lakin bu İsrail-İran gerginliği biraz bunu öteledi. Dolayısıyla o boşluk oluşmuş durumda gibi görüyoruz. Üretim maliyetlerinin düşmesi adına ciddi bir faiz indirimi artık merhale merhale gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu birazcık da artık işletmelerimizin, hane halkının finansman maliyetlerinin düşeceğine olan inancını da pekiştirecek bir rakam olmalı diye düşünüyoruz. Aksi halde yani üreticimizin üretim maliyetlerine, yani zaten yüksek olan işçilik fiyatlarını da ekleyecek olursak çok yüksek finansman maliyetleri biniyor ve üretimin soğuma ihtimali var. Dolayısıyla dezenflasyonist bir ortamın üretimin soğumasıyla daha da enflasyonist bir ortama dönüşme riski var. Dolayısıyla bu alanda öyle bir beklentimiz var.
Bugünkü yapmış olduğumuz çalışma ekseninde daha çok ülkemizin içinde bulunmuş olduğu bu sosyoekonomik kırılganlıklardan geçtiğimiz özellikle bu dönemde toplumun, kamuoyunun beklentileri çerçevesinde bazı çalışma alanları kendimize belirledik önümüzdeki iki yıl için. Bunlar daha çok adil vergi reformu çalışmaları, adil yani ülkemizdeki vergi reformuna yönelik ihtiyacın altını çizen ve daha tabana yayılan çalışmaların yapılması yönünde bir reform önerisinde bulunacağız. Bunun altını çiziyoruz. Bunun dışında tam maliyet temelli hesaplama metodolojileri ve fiyat endeksleri oluşturacağımızdan bahsediyoruz. Meslek eğitimi konusunda yani gençlerimizin lise sonrasında üniversitelere katılımı bir zorunluluk gibi gözüküyor. Bunun aslında böyle olmadığını, çocuklarımızın lise sonrasında gayet lise boyunca meslek edinerek üniversiteye gitme ihtiyacı olmadan da meslek edinip çalışmaya başlayabileceklerini vurgulamaya çalışıyoruz.